Selam, hoş geldiniz. Kolektif bakalım. Cırcır böcekleri molaya çıktı. Yani cır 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 sustular. Başlayalım biz. Şimdi hiç böyle aklımda konu yok. Yani öylesine, e, hani o an ne eserse ya da kafamdan ne geçerse de enerji ne hissettirirse ona bakmak istiyorum demiştim. Aklınızdaki kişi ve sizin enerjinize bakmak istiyorum. Yani buna da zaten daha çok ihtiyacımız var. Kızgınız, öfkeliyiz. Şöyle, e, bu kişiyle alakalı çok uzun zaman sanki böyle onunla ilgili bir bekleyiş başladık. E, çok büyük bir ilgi, sanki böyle dünyamızı güzelleştiren, bizi hayata bağlayan, bizim böyle bütün yaşam enerjimizi veren kişiymiş gibi kabul etmişiz ama son zamanlarda sanki bütün bunlardan vazgeçip tamamıyla böyle bir gergin enerjiye bürünmüşüz onunla ilgili. Neden? Çünkü bizi kaygılı bir hale getirmiş. Belki tavırlarıyla, belki davranışlarıyla, belki yaklaşımıyla, e, belki sorumsuzluklarıyla bir şekilde bizi bu noktaya getirmiş olarak görünüyor. Bizim enerjimiz aslında şu an bu noktada, bunu tetikleyen kişi de o, sebebi o. Ee, ve sanki aranızda, her ikinizin arasında bir mesafe var. Bu duygusal mesafe olabilir, iletişim yoksunluğu olabilir, yol mesafesi olabilir. Birbirinizle alakalı soğuk, mesafeli ya da iletişimsiz bir süreçte olabilirsiniz. Neden? İkiniz de belirsizsiniz, ikiniz de kararsızsınız, ikiniz de netleşmekte zorlanıyor olabilirsiniz. İkiniz de, e, şu an böyle bir yol sürecinde ama o yolda netleşememe durumu. Yani karar vermek istiyorum ama emin değilim kararımdan. Bu noktada olabilirsiniz ama evet, arada gerçek bir duygu bağı var. Yani, e, duygusallığı arka plana atamayız. Gerçekten birbirinize karşı bir duygusal bağınız var. Ama, e, sanki böyle artık eskisi gibi keyif alamıyorsunuz. Belki retro sürecinden çıktınız, belki eski duygusal yoğunluğunuz, yoğunluğunuz yok ve birbirinizi zamana bırakmışsınız ama bu yalnızlık duygusu büyüyor. Geçer mi? Şöyle söyleyeyim, bence ikili vadelerde bir konuşma olur ama bu daha çok böyle sorunumuz neydi, problemimiz neydi? Yani ilk etapta böyle bir sohbet tarzında bir konuşma olur. Ee, ve ondan sonra da biz neden bu şekilde yol aldık ya da neden böyle davrandık? Bunun pişmanlığının getirdiği adım gelir ama bu adım hemen çok büyük bir barışma ya da çok büyük bir ilgi, çok büyük bir sevgi getirmeyebilir. Daha zamana ihtiyacınız var. Çünkü değişken ruhlu biri, gözü kapalı güvenmeyin.